Hepinize merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Eysan'ı kurt Eyşan'ı kurtarma operasyonunun ikinci bölümündeyiz.
Evet.
Yani arkadaşlar beni adam şey getirdim. Seni bir yere götüreceğim dedi. Ve beni yarı yolda bıraktı. Ben de bu yüzden bu şekilde kaldım.
Evet, e, bu arada ben e, biz yolda tanıştık. E, e,
Ya karşılaştık arkadaşlar ve dedim ki ben kurdele neden biz seninle beraber yapmıyoruz? Ve hemen yaptık böyle.
evet ama o adam da keşke o adam almadan önce tanışsaydık yani. İkimiz de hapsetti çünkü.
Evet arkadaşlar zar zor elimden kurtardık. O sırada video çekemedim. Ee, ve arkadaşlar bugün bana bir mesaj geldi tekrardan. Üstünde de şöyle bir şey yazıyordu. Eğer ki şu şu parkurunu bitirirseniz Eyşan'ı size vereceğim.
Ne? Gerçekten mi?
Umarım ki böyledir. Yoksa ben gerçekten bu adamlara küseceğim.
Evet ya. Yani bu adamlar da Eyşan'ı bırakmıyor yani.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bu da gıcık olduğumuz biri.
Evet gelmiş bize kuşmuk yapıyor. Neyse arkadaşlar o zaman çok uzatmadan biz parkurumuza geçelim. Evet arkadaşlar çok zor bir parkura benziyor ama biz bunu başarırız.
Arkadaşlar. Evet.
Hadi başlayalım.
Rakuş.
Başlayalım. Gel kurdele.
Bu arada e, beni tanıyorsundur.
Evet Eyşan'ın videolarında görüyordum ve e, ay, bu böyle konuşan petlerle tanışmayı çok istiyordum. Eyşan'ın diğer konuşan petleriyle tanışmak istiyordum. Ve nihayet ki tanıştım.
Ay.
Ay ay.
Evet. Ben bunu yapamıyorum şu an. Beni bekle. Lan beni bekle.
Ay ben de düşüyorum ama. Ve arkadaşlar bizim elimizden bütün iletişim araçlarımızı aldılar. Uçamıyoruz da.
Evet. Uçabiliyorduk. Uçan petlerimiz vardı. Biliyorsunuz P K X D dünyasında böyle bir şey var.
Evet arkadaşlar ben kuşumun üstüne biniyordum ne güzel ya.
Ben de süpürgeme.
Seni kucağıma alacağım.
Tamam. Teşekkürler. Ama kucağa alma şeyini bilmiyorlar.
Evet arkadaşlar, kucağımıza alabildiğimizi biliyorlar.
Seni kucağıma alacağım hemen. <laughs> Seni kucağıma alacağım. Seni kucağıma alacağım. Arkadaşlar çok uzun zaman benimle video da çekilmedi.
Evet arkadaşlar ve Kurdele bunu bilmiyordu yani. Şey diyordu, acaba Eyşan niye benimle video çekmiyor falan dedi bana. Ben de dedim ki Eyşan kaçırılmış.
Ben de çok korktum. Biliyorsunuz ki.
Zaten e, Kurdele Eyşan'ın iki yıllık konuşan peti.
O bir... Evet yani çok değerli petim. Ama yani o kadar uzun zamandır çekmedik ki ben ne olduğunu anlamadım. Yani bulamadım da Eyşan'ı.
Evet.
Ya o yüzden bizim çok değerli bir sahibimiz. Bu arada video çekerken e, e, ne? Düşmem inşallah.
Düşme düşme. Hadi Kurdele, hadi Kurdele, yaparsın Kurdele.
Ve
Hoppa.
evet.
Bu arada arkadaşlar Kurdele parkurlarda iyi değil.
Ay.
Dur seni kucağıma alayım.
Ay. Bu arada kucağıma şeyimiz de çok iyi şey oldu. Buraya bırakıyorsan düşerim.
Vıy.
<laughs> Şimdi kucağımıza alacak bir şey kalmadı. Hemen.
Keşke kucağımdayken gitmeseydim sen. Hemen ben seni alayım.
Ee, tamam. Hemen aldım. Hemen.
Umarım düşürmem seni. Heh.
Düş... Bu arada özel bir iksir verdiler bize. Yani ölmüyoruz ama hafif yaralı, yaralanıyoruz.
Evet, mesela benim şu anda dizim kanıyor.
Şu an gözükmüyor.
Beni kucağına alır mısın?
Tamam. Neredesin?
Dur boş ver, ben yanarım. Geldim. <laughs>
Bu çok zor gözüküyor.
İstiyorsan seni kucağıma alabilirim.
Tamam. Bu arada biz...
Arkadaşlar Kurdele beni hep kucağımda gitti bu parkuru ya.
Hı.
Daha parkur ne?
Ne oldu?
Daha
Kurdele arkadaşlar, bu arada kurdele parkurlarda gerçekten hiç iyi değil.
çünkü hayatımda hiç o kadar çok parkur yapmadım. Tabii bize ölümsüzlük iksiri verdiler ama çok acımasızlar. Ya ölmüyoruz o ateşe düşünce ama yani dizimiz öyle bir kanıyor ki. Şu an ben şu videonun önünde bağırmaktan çekiniyorum şöyle.
Evet arkadaşlar, biz normalde utanıyoruz ama biz birbirimizi tanıyoruz. Normalde olsa var ya uuu, öyle bir çığlık atarız ki biz.
Ya.
<laughs> Dur seni kucağıma alacağım.
Oh be.
Buradan da gelirsin artık.
Evet.
Fırt. Allahu Ekber.
<laughs> Ben de düştüm.
Buradan gelirsin herhalde. Allahu Ekber.
Şöyle işaret yapıyor ölümsüzlük iksiri.
Hani?
Böyle hani ölüyoruz. Sonra şey olunca
Vıy. Gel dermiş gibi böyle yapıyor.
çok komik bir şey.
Burayı bir geçemedik.
Ölme ölme ölme.
Öldüm. <laughs>
Ölmedik ki, yaralandık. Arkadaşlar bir de acımasız adamlar yani. Bir, bir de vermeseler vallahi o çığlık atacağım. O kanları boşu boşuna mı akıyor? E, sahibimiz için.
Evet, o kanlar bize boşu boşuna akmıyor. Sadece sa- ay sadece demişim. Hepsi bu kanların sahibimiz için.
Evet.
Bu arada arkadaşlar Eyşan görev ceza yapacakmış.
Yani
Topluluk paylaşacak ama tabii ki de buradan kurtarabilirsek onu.
evet.
Ya da arkadaşlarına sorup da yapabilir, bilmiyorum. Bana dedi ki görev ceza yapacağım dedi.
Görev ceza. He.
Ya görev veriyorlar, bir de ceza veriyorlar. Eğer ki görevi yapmazsa cezayı yapmak zorunda.
Mesela bir tane peti ona ver.
Ha, bir tane peti şuna şuna ver. Ama büyük ihtimalle arkadaşlarına sorar çünkü takipçilerinin e, kurdeleyi veya rakuşu birine ver demesinden korkuyor.
Yani böyle bir şeyi de yasaklayabilir aslında.
Evet ama büyük ihtimalle arkadaşlarına söyleyecek bunu.
Çünkü adamlar beni aramasına izin veriyorlar. Yani konuşan petlerini aramasına izin veriyorlar ama sadece iki dakikalığına. Arkadaşlar biz iki dakikada ne konuşabiliriz?
Ne? Deriz ki merhaba. Sonra gitti iki dakika.
Evet.
Arkadaşlar bağıracağım. Dizimi tamam dizim kanıyor da sanki ölmüşüm gibi hissediyorum. Öleyim de hayat bitsin ya. O acıdan.
Yani bence bu acıyı çekmek daha kötü.
Evet. Ölümsüzlük iksiri vermeseler bir saniyede ölüyorduk.
Evet.
E hayatımda sadece iki kez parkur yaptığım için.
Ben arkadaşlar on kez falan yaptım. Yani bu yüzden parkurlarda birazcık iyiyim. Eyşan daha da iyi ama.
<laughs> Lan P K X'de dünyasından çıktı.
Ben seni bekliyorum. <laughs>
Au!
Donut yiyeceğim. Arkadaşlar bana sessizce kulağıma diyor ki inşallah Eyşan'ı kurtarırız.
Evet. Dur ben donat yiyeceğim. Canım çekti. Yok dondurma.
<laughs>
Ne?
Neyse gelirim ben.
Tamam gelebilirsen. İstersen kucağına taşıyabilirim.
Ben geldim bile.
Ya.
Ben seni kucağıma alayım öyle gidelim.
Tamam. <laughs>
Artık çıkamaz. Neredesin? Altıma gel.
Dur.
Aa gelmiş ki.
Tamam geldik. Şimdi biraz zor olacak. Ama değiyor. Kucağındaysak da yani.
Bu arada e, kucağa alma sihrini almadılar. Ona çok şaşırdım yani, bilmiyorlarmış. Ay hadi ya, Eyşan'ı kurtarmamız lazım.
Evet.
Süre süre varmış. Süre süreyi geçersek şey oluyor. Alamıyoruz.
Evet arkadaşlar. Aa, kafamı vurdum.
Dizlerimiz öyle bir kanıyor ki. Vallahi oradan kanamıyor. Ete, eteğimizden falan kanıyor. O yüzden gözükmüyor. Şeyimizden hani düşerken şeyimize düşüyoruz ya. Zaten gözüksek bile sileriz.
Evet. Niye indin?
İnmedim.
Herhalde fazla kucağımızda taşıyamıyoruz.
Herhalde. Ya da sihri azalttılar.
Herhalde. Ya alsalardı zaten şey yapardım. Rakun dişlerimle onları bir ısırırdım.
Ben de e, ben de kendi kuyruğumla gıdıklardım ki alınsın.
Aa!
Kaçamazsın diye kendi kuyruğumla gıdıklardım. Zaten şeyin dişleri sivri de.
Tilki Kitty de rakuş da çok tatlı.
Evet ama o, o adamlar çok çirkin.
Ne çirkinim be, cahil cahil.
He, cahil. Cahilden de cahil.
Çirkin cahiller.
He, ya,
<laughs> Ne desin?
ya ve bunun sevgilisi olursa vallahi.
Hmm. Onu nasıl sevecekler acaba? Çok.
Herhalde uzun süre almamızı şey yaptılar. Şimdi gelemiyorlar.
<laughs>
Ya bu ne ya? Birazdan video durdururuz.
Evet arkadaşlar, ben videoyu birazcık durduruyorum. İlerleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz böyle buraya geldik arkadaşlar.
Evet.
Ben çok heyecanlıyım, artık Eyşan'ı kurtarabileceğiz.
Bu arada buradan bir eve ışınlanacakmışız.
Evet.
Ay.
Bitirdiğimizde orada bir tık durduğumuz anda direktmen buraya ışınlanacakmış.
Öyle.
Dur ben seni alayım mı?
Ay ay.
Neredesin?
Buradayım. Kırmızıların orada.
Tamam.
Hemen. Hiç yerimden hareket etmeyeceğim.
Sonra da şöyle hemen gideyim arkadaşlar. <laughs> Niye bu kadar uzağa? Niye bu kadar uzağa geldim ne? Neden?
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 Olmuyor.
<laughs> Eyşan'ı kurtaramayacağız mı?
Yani bence yapabiliriz. Bunu yapabiliriz.
Evet.
Yapabiliriz de yapabiliriz.
Bu arada arkadaşlar gerçekten buraya gelmek için biz iki saattir uğraşıyoruz.
Evet. Bu arada biz yakın zamanda kayıt olacak. Benim kanalım yok ama öyle de.
Ya, olabiliriz belki umarım.
Bu arada ad, e, yani admin belki yapabilir.
İnşallah arkadaşlar.
Çünkü yani Eyşan kanalı var o zaman.
Umarım ben, sen, bütün stüdyodaki konuşan petler ve arkadaşlar kreatör olur.
Evet.
Bu arada arkadaşlar Eyşan yüzüyle soru cevap, ay soru cevap diyorum işte. Şey çekecekmiş, en son onu konuşuyorduk sizlerle.
Evet, iki dakika dedi bize.
Görev ceza.
Sen onu demeye yetti.
Evet arkadaşlar. Yani gerçekten. Ay yeter ama.
Au.
O kadar yakınındayken şimdi neden bu kadar uzağındayız?
Ya gerçekten.
Sineğimi bozurdunuz. Pis adamlar.
Evet ya, o video o video çektiğimiz o hani oyu kaçıran adamlar var ya.
Evet.
Onlar çok pis. Ya o Eyşan'ı belki sevmiyoruz.
Evet ya, hemen kaçırıyorlar. Zaten ben onun daha yeni konuşan pet oldum. Eyşan'la doğru düzgün bir video falan çekemedim. Onunla hevesimi sürdüremedim. Ben Eyşan'ı istiyorum kardeşim.
Ben de. Ben de ablamı istiyorum.
Ablan?
E, doğru. Ablam <laughs> benim
Senin ablan Pampiş değil miydi? Ay köpek kiti değil miydi?
Ha. E, doğru. Benim ablam köpek gitti. Bu arada hiç video çıkmadı. Çünkü onu hapsetmeden bir gün önce de, bir gün önce o köpek gitti oldu.
Evet. Ay pardon, köpek kiti değildi senin ablan.
Aa,
Ya neydi adını unuttum ya. Fluff mıydı?
yok yok. Şey diyor. Ee, aa Doberman köpeği değil miydi ya?
Doberman köpeğiyle tilki kitinin arasında ilişki mi vardı?
Ay. He buldum. Bulut.
He doğru, evet arkadaşlar. Bunun ablası arkadaşlar. Şey ya. Buş tilkisi. Ablanın petini de mi unutuyorum be?
<laughs> Ne yapayım?
Arkadaşlar umarım Bulut'u da, ay Bulut'u da diyorum. Eyşan'ı da kurtarırız. Bulut'u da videoya çıkarırız.
Evet.
Umarım.
Ubayım yani. Yoksa yani kızgınlıktan
Ben üzgünlükten ölüyüm. Yani gerçekten.
o kadar canım canımız canımıza acı çektik yani.
Evet arkadaşlar, benim bu eğer ki Eyşan'ı vermezlerse benim bu çektiğim acılara hakkımı helal etmem bu insanlara.
Ha.
Sadece Eyşan'a, Kurdele'ye ve konuşan pet arkadaşlarıma ederim. Bir de Bulut'a işte.
Konuşan pet arkadaşlarım da değil. Ben e, sadece e, arkadaşlarıma, konuşan pet arkadaşlarıma ve Eyşan'a veririm ve en çok da Eyşan'a veririm. Burada hepsi bitmiyor.
Ben de.
Bunu bitirebiliriz.
Ya bizim için sırf böyle gitmişler. En imkansız parkuru seçmişler ya.
Evet.
Oynarken ayağım öyle bir acıdı ki.
Yani belli etmiyoruz demiyoruz da.
Evet. Ama yeter yani, yeter.
Yeter. Yoksa olsa o kadar bir çığlık atarım ki. O kadar. Ya git. Bu arada arkadaşlar bu Sen kendini yap bir.
Evet arkadaşlar az önce bir aksilik yaşandı. Ben öyle bir fena düştüm ki neredeyse ölüyordum.
Yani ama ölümsüzlük iksirimiz var sonuçta.
Evet ama ölümsüzlük iksiri olmasaydı net ölmüştüm arkadaşlar. Öyle bir düştüm ki şey çıktım arkadaşlar yanlışlıkla böyle bir bug oluştu. Şu tavana çıktım, bug'ı bitirdim. Öyle bir aşağıya düştüm ki pat.
Evet ya, çok kötü baklar var. Sen bence kendi yap, sonra beni taşırsın.
Evet.
Çıkışa gir. Işıl bizim e, arkadaşlar gücü, bir tane gücümüz var. Almadılar onu. Tabii e, o ne işe yarar diye. Almadı. Böyle bir şey var ki o şeyi durdurabiliyoruz.
Arkadaşlar bu arada şu Koal Hedok'a çok teşekkür ederim. Beni şöyle şuraya getirdi gördüğünüz gibi. Kendisi gitti. Buradaymış.
Sen yap. Biz de orada aa, aa, teşekkürler. Beni de götürdü. Ben burada kalayım.
Tamam.
Çünkü ben, benim düşme tehlikem çok.
Evet ve arkadaşlar e, kurdele eğer ki bir daha düşerse arkadaşlar ölme olasılığı varmış.
Evet, çünkü ben e, pembeyim ve pembe şeyde e, böyle pembe şeyler de ölme olasılığımı şey yapıyor.
Hayır öyle değil arkadaşlar. Şey az önce şey aradı.
İşte.
O adamlar aradı ve dedi ki kurdele eğer ki bir daha düşerse
Geldim. Durdurdum. O şeyi durdurdum.
neyi?
Şeyi durdurdum ben. Finish'e gelince zamanı durdurabiliyormuşuz. Öyle bir şey dedi. Listede sen de hatırlıyorsundur.
Evet hatırlıyorum.
Seni alayım.
Beni evet beni kucağına al çabuk. <laughs>
Dur. Alıyorum.
Ha dur şey atladı. Ve arkadaşlar bitir. Aa! Vereceğim.
Ve arkadaşlar geldik.
Geldik.
Şu anda arkadaşlar içerideymiş. Hadi girelim hemen.
Hadi. Ne? Bu nasıl bir yer?
Ne? Nasıl ya? Dur bir dakika.
Merhaba.
Eyşan! Ya bir sus.
Hı. Görürsün. Biz parkuru bitirdik. Şimdi sıra Eyşan'ı ver, vermen lazım.
Bir dakika bekleyin, geliyorum.
Ha? Ha? Aa. Evet. Tamam, ağzını açacağım. Şimdi hemen buradan kaçmamız lazım.
Ellerim peki? Dur bir dakika, rakuş nerede?
Ellerim tamam. Rakuş e, dışarı biraz korktu. E, dış, dışarıya mı ne gitti? Çünkü adam biraz böyle kötü yüzlü gözüküyordu. Ben de burada kaldım tabii. E, seni alıyorum, alacağız ve şey yapacağız.
Tamam, kollarımı çöz hemen hemen şu adam gelmeden.
Çıt, yaptım, yaptım, yaptım.
Oh, hadi gel koşalım. Koş koş koş.
Koy.
Rakuş.
Rakuş.
Eyşan.
Bulduk. Eyşan, Eyşan'ı bulduk.
Yaşasın.
Yaşasın.
Ve arkadaşlar bizim videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar sonunda kurtuldum. Ağzımdakine bakmayın. O maske normal maske. Ee, arkadaşlar.
Bu tür video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, bu tarz parkur videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Ben parkur olduğunu nereden biliyorum? Her şeyi minnoş, ay minnoş diyorum. Rakuş'la Kurdele bana anlattı.
Evet. Ve bu tür kurtulma videoları da.
Evet. Birilerini kurtarma videolarını da istiyorsanız like atıp abone olun. Arkadaşlar ben sonunda kurtuldum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.